Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kargomu açacağız. Çok uzun zamandır yani bekliyorum, bir hafta oldu falan. Neyse, bekliyorum arkadaşlar kargomu. Çok güzel bir şey aldım. Şimdi size göstereyim şöyle. Bu marka kalem 168 renkten oluşan çift uçlu bir marka kalem. Hadi gelin şimdi açalım. Şöyle. Bunu açamadım. Şuradan şöyle yapalım. Açılsın. Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Tamam. Arkadaşlar baloncuklu falan böyle. Ay çok güzel. Arkadaşlar. Yani daha tam görmüyordum ama şuradan da bir bant var, onu da yırtalım. Çıkartalım. Evet, bayağı korunaklı bir paketleme yapmışlar. Ama bu kutu paketi yani bana bayağı ağır geldi. Biraz zorlaştırdı bu balon işi. Ne güzel böyle korunaklı korunaklı göndermişler arkadaşlar. Ay çok güzel. Açıyorum. Arkadaşlar çok güzel. Şuna bir... Arkadaşlar şuna bakın. Biz kabloya sipariş ettik. Açıyorum. Allah'ım ya. Çok heyecanlı. Arkadaşlar çok heyecanlı. Ya şunların güzelliğine bakın. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bakın. Şöyle. Bakayım. Arkadaşlar mükemmel. Hemen bir tanesinin ucunu göstereceğim size. Bir tanesi ters koymuşlar. Şimdi mesela hangi renk? Şuradan bir renk aldım. Arkadaşlar şöyle bir ucu şöyle kesik uçlu. Şöyle. Biraz etrafında mürekkebi dağılmış gibi geliyor şuralarına falan. Bir bakalım. Ve şöyle keçeli kalem ucu tarzı. Çok güzel arkadaşlar, ben bayıldım. Ama gerçekten 168 renk mi acaba? Çünkü bayağı kutusu bayağı küçük yani. Şöyle.
Şu an böyle taşınabiliyor. Çantası var. Aa, yanında kemerini koymamışlar arkadaşlar. Şaka gibi kemerini koymamışlar. Ay, paketin içinde de yok galiba. Bir bakayım pakete. Hayır arkadaşlar, kemerini koymamışlar. Şu kenarlarının kemerini koymamışlar. Kemer yok mesela. Bakın arkadaşlar, beyaz renk. Şöyle 0 numara. Çok merak ettim. Açılmıyor. Bakın. Yani bir tarafı böyle kesik uçlu, bir tarafı da böyle ince uçlu. Çok güzel. Ben çok sevdim arkadaşlar. Nereden almıştım? Yani arkadaşlar böyle çok güzeller. <laughs> Bayıldım. Çok güzelsiniz. Kapatalım. Ve bir de dış görünüşüne bakalım. Şöyle bakın, burada bir tutma yeri var. Şöyle. 3 kilo civarı bir şeymiş arkadaşlar. Bunlar da öyle görmüştüm. Şuradaki kemer kısmını göndermemişler. Ya bilmiyorum, iade etmeliyim mi etmemeliyim. Ya etmeyeyim ya, o kadar bekledim. Bence gayet güzel, kaliteli ama bütün renklerine bakacağım. Eğer bir eksik olursa sizi zaten bilgilendireceğim. Bence gayet güzel. Trendyol Express gitti. Baya güzel. Çok güzel. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.